Aleykümselam. Doğrudur. Tamam, Ankara'dan gelmişsiniz bak. Özümden gelmişsiniz. Buna biz arkadaşlar adapte olalım artık. Zabıtayım zaten. Evet. Tamam. Tamam abla. Kardeşim kolay gelsin, hayırlı işler. Kolay gelsin. Ya sadece bizi görünce değil, her zaman takın arkadaşlar, her zaman. Yani en azından bir sağlığımız var. Arkadaşlar, siz seçmeyin. Bak, esnafımız kendisi koydu. Çünkü sağlık dediğimiz zaman sizde herhangi bir rahatsızlık olsa, abla siz yiyeceksiniz de siz sadece bir tanesine dokunmuyorsunuz. Hepsine dokunuyorsunuz. Temas ettiğiniz tehlike yaratır. Evet, esnaf arkadaşımız kendisi doldurur. Tamam. Arkadaşlarım sosyal mesafeye dikkat edelim. Sosyal mesafeye dikkat edelim arkadaşlar. Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin. Kardeş kolay gelsin. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Kardeşim kolay gelsin. Arkadaşlar el vurmayalım. Esnaf arkadaşlarımız kendileri doldursun abi. Yani bir rahatsızlık olacak olsa.
Esnafa para veriyoruz.